Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğiz. İnşallah güzel bir video olacak. Teşekkürler. Korna sesleri. <laughs> İnşallah güzel bir video olacak. Kahve alın, bir çay alın. Güzel güzel kitaplardan bahsedelim. Hepsi için çok heyecanlıyım. Hepsi çok güzel kitaplar. Umuyorum ki. Deprem linklerimiz her zaman aşağıda. Onları her zaman ziyaret edebilirsiniz ve kitaplara geçelim. Öncelikle ilk başta kitap kulübü kitaplarımızdan bahsedelim. Discord kanalımızda kitap kulübümüze her ay oturup bir yabancı kurgu bir de Türk kurgu kitabı konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. İsteyen herkes gelebilir. Buyurun. Kitap okumuş olmanız da gerekmiyor. Merak ediyorsanız gelebilirsiniz. Türk kurgu için seçtiğimiz kitap Başkalarının Tanrısı Mine Söğüt'ün. Buraya koyuyorum. Ben sesli kitap olarak dinleyeceğim muhtemelen. Çok merak ediyorum. Mine Söğüt'ü hiç okumadım ve çok popüler bir yazar şu sıralar. Çok fazla öneriliyor bana. Ondan dolayı ilk kez kitap kulübüyle beraber tartışarak, muhabbet ederek geçireceğiz. Güzel bir kitap olduğunu duydum. Çok heyecanlıyım. Diğer kitabımız da yabancı kurgu kitabımız da Körlük, Jose Saramago'nun. Jose'yi umarım doğru söylüyorumdur. Bir fikrim yok. Ama Jose Saramago'dan daha önce bir tane kitap okudum. Kopyalanmış Adam'ı okudum. Ve o kitap gayet güzeldi. Sadece okuması birazcık zorlamıştı beni. Konsept olarak ilginç gelmişti ama son 5 sayfaya kadar, son bir 10 sayfasına kadar böyle birazcık baymıştı ama son 10 sayfada kendini tamamen toparladı. Kendisi nokta kullanmayı çok sevmeyen bir yazar. O yüzden cümleleri aşırı uzun oluyor. Birazcık kafanızı vermeniz gerekiyor okurken. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. Birazcık koptuğunuz zaman cümlenin başını kaçırıyorsunuz çünkü. Ama çok heyecanlıyım. Körlüğün çok ilginç bir konsepti olduğunu duydum. Körlüğe neden olan salgın bir hastalık olan bir yerde geçiyor ve bunu değişik şekillerde izliyoruz sanırım. Ben de çok bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Güzel geçeceğini düşünüyorum. Merak ediyorum herkes ne düşünecek. Çünkü çok önerilen bir yazar, çok sevilen bir yazar ama aynı zamanda da okuması gerçekten zor olan yazarlardan biri. Ondan dolayı çok merak ediyorum kitap kulübünde bakalım neler konuşacağız. Onun dışında kendi çapımda okumak istediğim kitaplardan bir tanesini zaten bitirdim. Ama hiçbir şekilde yorum yapmadan anlatmaya çalışacağım. Kya'nın Şarkı Söylediği Yer. Video geç geldiği için özür dilerim. Anca şimdi çekebildim ama bu kitabı yeni bitirdim sayılır. Kya'nın Şarkı Söylediği Yerde Kaya adında küçük bir kızı takip ediyoruz. Kendisi iki farklı zaman şeyinde geçiyor kitap. Bir yandan Kaya'nın çocukluğunu, işte ailesini, tek başına kalışını ve bataklıkta tek başına büyüyor kendisi bir kulübede. Bir yandan tek başına büyümesini takip ediyoruz. Yolda edindiği erkek arkadaşları, işte yaşadığı zorlukları. Bir yandan da bir cinayet işlenmiş, bir çok popüler bir çocuk ölmüş kasabada. Onun cinayet davasını, işte dedektifleri, ipuçlarını falan takip ediyoruz. İki farklı hikaye en sonunda birleşiyor. Gayet ilginçti. Okuduğum için mutluyum. Çok fazla yorum yapmayacağım. Biraz daha derine gireceğim okuduklarım videosunda ama bir kitabımız da bu.
Bir diğer okumak istediğim kitap Yapraklar Evi, Mark Z. Danielewski'nin okuduğum en ilginç kitaplardan biri oluyor. Şu an ortasındayım. Aynı zamanda bunun bir vlogu da gelecek. Çok heyecanlıyım o vlog için. Okuması gerçekten gözlerimi zorluyor. <laughs> Çünkü kitabı tam daha önce bahsetmiştim biraz muhtemelen. Alışveriş videolarımdan birinde bahsetmiştim. Çok ilgimi çekiyor. Çok değişik bir kitap. Kitap hakkında vlogun en başında da söyleyeceğim. Eğer okumayı düşünüyorsanız belki izlemek istemezseniz vlogu. Çünkü konuyu hiçbir şey bilmeden dalmak da eğlenceli ama bir şey bilmek de yardımcı olabilir. Şu ana kadar anladığım kadarıyla anlatmaya çalışayım. Biraz zor. <laughs> Anlatması, kelimelere düşürmesi zor. En başta kitap açtığınızda yazarı Zampano, önsöz ve notlar Johnny Truant yazıyor. Bunların hepsi kurgu insanlar. Johnny Truant adında bir adam bir gün yaşlı bir komşusu adı Zampano vefat ediyor ve adamın evine gittiğinde bu metni buluyor. Yapraklar Evi adında bir metin buluyor ve Johnny Truant'ı takip ediyoruz. Bu metinin basılmasını sağlıyor. Notları falan var ve bu metni bastırmaya çalışırken Johnny kendisi gerçekten mental bir çöküş yaşıyor. Bir yandan onu takip ediyoruz. Bir yandan da Zampano adlı kurgu karakterin tamamen kurguladığı bu Yapraklar Evi kitabını okuyoruz. Ve Yapraklar Evi kitabı Navidson adında bir adamın, kendisi ünlü bir fotoğrafçı ve bir belgesel çekiyor. Ailesiyle beraber taşındığı evin bir ailenin taşınma serüvenini çekmeye çalıştığı masum bir belgesel olacakken evdeki değişik olaylardan nedenli bu Navidson kaydı denilen belgesel çok popüler ve akademik camialarda tartışılan bir şey oluyor. Çünkü evin kendisi mekan ve zaman konularını çok karıştıran bir ev. İçeride kocaman bir koridor var. Sonsuz olan, sürekli değişen, sürekli korkutan bir hikaye. Navidson kaydını takip ediyoruz. Bir yandan kayıt içinde olan bitenler anlatılıyor. Bu ailenin kişilerini, ailenin kişilerinin psikolojisinin nasıl etkilendiğini, bu sonsuz görünen karanlık içeren evin araştırılmasını takip ediyoruz. Bir yandan da akademik camiaların bu kaydı izledikten sonra yaptığı araştırmaları da içeriyor. İçindeki bütün dipnotlar sahte. Böyle araştırmalar yapılmamış, böyle röportajlar yok. Hepsi Zampano'nun uydurması, Zampano da Mark Danielewski'nin uydurması. Kurgu içinde kurgu içinde kurgu şeklinde gidiyor. Navidson kaydı var. O kaydı takip eden bir Navidson kaydı diye kurgu bir kayıt var. Kurgu bir hayaletli korku evi gibi bir ortam düşünün. Böyle sonsuzluğa açılan bir koridor var evde. Ve her zaman değişiyor, insanlara hasar geliyor, insanlar korkuyor. Bir bu kayıt var, bir bu kaydı takip eden bir akademik camia var bunu incelemiş olan. Bu incelemelerin oluşturduğu kitabı Zampano adlı bir adam yazıyor. Johnny adlı adam bu kitabı bulup basmaya çalışıyor ve bu kitabı basma serüveninde Johnny de kendisi aklını yitiriyor. Bütün bunları takip ediyoruz. Hepsi kurgu içinde kurgu şeklinde yazılmış çok ilginç bir kitap. Vlogun gelmesi için de çok heyecanlıyım. Daha sadece ortalarındayım ama biraz gözümü bozacak gibi oldu bu <laughs> kitap artık. Çok heyecanlıyım.
Bir diğer okumak istediğim kitap, bunu yeni aldım ve yazarını çok özlediğim için çok heyecanlıyım. Octavia E. Butler'ın Yakın adlı kitabı. Octavia E. Butler benim en sevdiğim bilim kurgu yazarlarından birine dönüştü. Lilith'in Dölü adlı serisini zaten geçen yıl okumuştum. Bu yılın başında bitirmiştim. Ve bu kitabı görünce uzun zamandır almak istediğim bir kitaptı. Hatta Lilith'in Dölü'nden önce bunu almak istiyordum ama önce Lilith'in Dölü basıldı sanırım. Yani benim elime önce o kitap geçti. Yakın zaman yolculuğu hakkında bir hikaye. <laughs> Nasıl anlatsam bilmiyorum ama çok seviyorum. Zaman yolculuğunda bir kadın, siyahi bir kadın modern dünyadan geçmişe, Amerika'nın geçmişine yolculuk yapıyor. Küçük bir oğlan kızı kadını çağırıyor. Ve küçük bir oğlanın yanına gidiyor ve kadın kendi geçmişinden, kendi soy ağacından olan insanların yanına geçmişe dönüyor, geleceğe dönüyor. Kendi kontrol altında olmadan gerçekleşiyor bu zaman yolculuğu. Ve bu konseptin içinde Octavia E. Butler ırkçılığı, cinsiyet ayrımcılığını, genel olarak ayrımcılığı, insanların eskiden yaşadıkları zulmü, köleliği, bütün bunları eleştiriyor. Çok güzel olduğunu duydum. Octavia E. Butler'ın dili gerçekten okunması şu an benim için en rahat olan yazarlardan biri. Hani genelde rahat bir kitap okumak isterseniz belki ağır konular gibi görünebilir ama Octavia E. Butler bunların hepsini çok rahat bir şekilde harmanlayıp size böyle efor sarf etmeden okutuyor ama hissettiklerinizin hepsi çok ağır geliyor. Bütün toplumsal eleştirilerinin hepsi çok önemli geliyor bana. Çevirmenin ön sözü de gayet güzeldi. Çünkü sonuçta Octavia E. Butler'ın eleştirdiği tarih bizim tarihimiz değil, Amerika'nın tarihi ama nasıl bu yabancılaştırma, nasıl bu ayrımcılığın bizim için de hani hissiyat olarak geçerli olduğunu, neden okunması gereken bir eser olduğunu çok güzel anlatmış ön sözü. Daha çok başındayım kitabın. Çok fazla okumadım ama kesinlikle çok heyecanlıyım. Yazarın dilini çok özledim. Ondan dolayı bir diğer okuyacağımız kitap da bu. Onun dışında geçen aydan kalan bir kitabım var. Okuyamadığım. Zemberek Kuşunun Güncesi, Murakami'nin. Bunu hakkında daha önce bahsetmiştim. Konusunu hiç bilmiyorum. Kör girmek istiyorum. Bu benim arkadaşımın bana ödünç verdiği bir kitaptı ve yaklaşık 1-2 senedir bende. Artık okumam lazım. Temmuz ayı. Umarım ki ayı olacak bu kitabın. Çok heyecanlıyım. Büyülü gerçekçilik hakkında bildiğim tek şey bu. Bir diğer geçen aydan kalan kitabımız da Türk Şamanizminde Yer Su Kültleri. Onur Köse'nin, bu bana hediye gelen bir kitaptı takipçilerimizden birinden. Çok teşekkür ederim tekrardan. Geçen ay okuyacaktım, vakit bulamadım ama bu ay kesinlikle okumak istiyorum. Doğa temelli dinler benim her zaman çok ilgimi çekmişti ve özellikle Türk dinlerini, Türk kültlerini, şamanizmi anlatan kitaplar çok ilgimi çekiyor. Ondan dolayı bunun için de çok heyecanlıyım.
Diğer kitap doğaya girmişken okumak istediğim Hayvanlara Övgü Michel de Montaigne'in bir deneme kitabı diyebiliyorum. Ve bu kitabı almamı şey sağladı açıkçası, arkasındaki bir söz. Herhangi bir insanla diğer bir insan arasındaki fark, insanla hayvan arasındaki farktan büyüktür diyor. Bu söz benim çok hoşuma gitti, üstüne düşündürttü. Üstüne bir de hani açıklamalarında bu normal denemelerinden bir parça Montaigne'in. Bende denemeler kitabı var Muğla'da. Ama hem bunun kapağı <laughs> hoşuma gitti. Hem de denemelerin hepsini böyle bir oturuşta okuyamayacaktım. Yanıma da almamıştım. Ama o arkadaki sözü gördükten sonra bu kısmını çok okumak istedim. Ama benim şey çok hoşuma gitti. Denemelerin Hayvanlara Övgü adlı bu bölümünde Montaigne cesaret isteyen bir sorgulamaya girişerek insanın hayvanlardan ayrı ve üstün niteliklerle donatılmış olduğu kabulüne ve bu kabule dayanarak hayvanlar üzerindeki mutlak bir tahakküm kurmanın meşru görülmesine meydan okur diyor. Çok ilgimi çekti. Bu konu üzerine çok fazla metin bulamıyorum. Ondan dolayı hoşuma gidiyor. Eğer öneriniz varsa, yani üstüne çok araştırmadım da aynı zamanda hayvanlarla ilgili okuduğum birkaç tane kitap vardı. Ama çoğunluğu şu anda hani daha çok vejeteryanlık, veganlık tarzı şeyler veya bir tane kitap okumuştum. Hayvan Yemek sanırım. Kitabı şuraya koyarım. Bu kitapta da şeyden bahsediliyor daha çok. Amerika'daki bu hayvan sektörünün ne kadar zulüm içeren bir yer olduğundan bahsediyor. Bu kitapsa daha felsefi bir bakış açısı, daha duygusal, daha inanç üzerine, hayvanlara nasıl baktığımız üzerine bir kitap olduğu için çok ilgimi çekti, bir denemeler <laughs> parçası. Eğer bu tarz bildiğiniz başka eserler varsa lütfen söyleyin. Bu kitabı çok merak ediyorum. Bu deneme parçasını, kısa kitabı. Çok merak ettiğim bir şey oldu. Can Yayınları'nın bu basımları da çok hoşuma gitmeye başladı. Birkaç tane daha kitabı var. Bir tanesini okudum. Ondan dolayı denemek istedim. Aldığım için mutluyum. Çok heyecanlıyım bu kitap için. Merak ediyorum, o bakış açısına sahip olan çok fazla insan yok. Yani insan var bu arada, çok fazla insan yok değil de ben çok eser bulamadım. Eğer bildiğiniz, önerdiğiniz bir eser varsa lütfen söyleyin. Çok merak ettiğim bir konu. Diğer okumak istediğim kitap, bunu çok uzun zamandır okumak istiyorum. Toni Morrison'ın Sevilen adlı kitabı. Kölelik cehennemine içeren, pardon. <laughs> Kölelik cehennemine içeriden bir gözle bakan Sevilen, çocuklarıyla birlikte kölelikten kaçan bir kadının özgürlük savaşını anlatıyor diyor. Toni Morrison çok uzun zamandır okumayı beklediğim bir yazar. Bu kitabı özellikle çok övülen, çok sevilen bir yazar. Ondan dolayı çok merak ediyordum. Umarım ki Temmuz ayında okuyabilirim. Çünkü benim sürekli elimin üstünde olan, sürekli gözüme çarpan ama bir türlü böyle kendi totişimi kaldırıp okuyamadığım bir kitaptı ve okunması gerektiğini düşünüyorum. Daha okumadım. Hani <laughs> ben kendim okumam gerektiğini düşünüyorum bu kitabı. Bana iyi geleceğini düşünüyorum. Hani bilgi açısından, Aynı zamanda da ufkumu genişletmek açısından hoşuma gideceğini düşünüyorum. Ve aynı mantıkla okumak istediğim bir kitap da Göğü Delen Adam, Erich Scheurmann'ın. Bu iki kitap özellikle benim hani farklı hayatlar, farklı dünyalar tarzında merak ettiğim şeyleri çok dile getiren kitaplar. Ondan dolayı çok merak ediyorum. Yakında o şekilde. Benim kitapları genel olarak okumaya bu kadar sarmamın, bu kadar hoşuma gitmesinin bir nedeni de o. Çünkü hiç yaşayamadığımız hayatların neye benzediğiyle ilgili hani çok fazla bilgi alabiliyoruz. Ondan dolayı çok hoşuma gidiyor hiç yaşamadığımız kültürlerin. Yani mesela kölelik cehenneminden kaçmaya çalışan bir annenin hikayesi veya Samoa'ya ilk gelen misyonerlerin hikayesi benim ilgimi çeken konular. Ondan dolayı bu iki kitabı okumayı dört gözle bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Bir diğer okumak istediğim kitap Yukio Mishima'nın Bahar Karları. Bereket Denizi serisinin ilk kitabı. Ben bu kitabı 2 sene önce falan yarısına kadar geldim. Sonra bırakmıştım ama çok merak ediyorum. Çok okumak istiyorum. Eğer okuyabilirsem bu ay okumayı çok isterim. Yoksa kışa kalacak çünkü muhtemelen. Mishima benim çok sevdiğim bir yazar. Japon yazarlar arasında muhtemelen en sevdiğim yazarlar arasında çok rahat bir şekilde girebilecek. Ondan dolayı bu Bereket Denizi serisi yazarın aslında hani en popüler kitabı değil ama hani böyle en başyapıtımsı eseri bu diyebiliyorum. Bir Maskenin İtirafları da aynı şekilde hani çok beğenilen bir eseri. Ama Bereket Denizi çok hani kült bir eser Mishima için. Mishima okumayı sevenler için. Ondan dolayı okuyamadığımdan dolayı buramda hep bir oturmuştur. <laughs> Ondan başlamak istiyorum. Çok merak ediyorum. 4 kitapta 4 kitaptan oluşan bir seri Bereket Denizi ve 4 kitabın hepsi farklı hikayeler takip ediyor ama konsept olarak birbirlerine bağlanıyorlar diye biliyorum. Çok meraklıyım. Bu seriyi kesinlikle okumak istiyorum bu sene içinde. En azından birkaç kitabını. Diğer okumak istediğim kitap Dünyalılar, Sayaka Murata'nın. <laughs> Sayaka Murata'nın Kasiyer kitabı benim çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Geçen sene okumuştum sanırım. İngilizce okumuştum. Ve hani o kitabında da bu kitabında benzer şeyler olduğunu duydum. Kasiyer'de hani birazcık burada da mesela normlara, travmalara ve yabancılaşmaya dair sarsıcı bir roman diyor Dünyalılar için. Arkasını okumuş bulunduysanız hiç çok ilginç. Benim çok hoşuma gitti yani, değişik geldi böyle fantastik büyülü gerçekçilik tarzında. Kasiyer'in öyle havaları yoktu ama hani büyülü gerçekçilik tarzında bir havası yoktu ama Kasiyer de kesinlikle topluma kendini yabancı hisseden bir insanın kendini mutlu bulduğu küçük bir yerde bile nasıl sürekli zorlandığını anlatıyordu. Benim çok hoşuma gitmişti. Zorlandığından kastım, Kasiyer kitabında gene toplumdan kendini soğuk hisseden bir kız var. Sosyalleşmek istemiyor. Genel olarak öyle şeylere ilgisi yok hatırladığım kadarıyla, kitabı okuyalı bayağı oldu. Ve kasiyerlik işine girdiğinde işini çok seviyor. İşini doğru yapabildiğini, düzgün yapabildiğini düşünüyor. Bu hayattan memnun kasiyer olmaktan. Ama gene de sürekli bir insanlarla iletişime geçmek zorunda kalıyor bir noktada. Ve onun yabancılaşma hissini çok güzel hissettiriyor Sayaka Murata bence. Ondan dolayı bu kitabın da çok güzel olacağını düşünüyorum. Üstüne bir de fantastik öğeler gelince iyice ilgimi çekecek gibi geliyor. Ondan dolayı çok merak ediyorum.
Bir diğer okumak istediğim ve son <laughs> okumak istediğim kitap bu ay Dragon Ball 7. ve 8. volümü. Dragon Ball ve Disk Dünya serileri. O iki seri benim için full zevk, full eğlence. Hani bilmiyorum, bana full serotonin, full dopamin, bütün iyi <laughs> hormonları salgılatan, bütün mutluluk edici şeyleri hatırlatan kitaplar. Dragon Ball'da, Disk Dünya'da eğer öyle bir şey arıyorsanız, hani full keyif alacağınız, full saçma saçma hikayeler takip edeceğiniz, Disk Dünya birazcık saçmadır çünkü absürt, fantastik bir seridir. Hani böyle absürt oradan buradan bir şeyler çıkar. Dragon Ball da aynı şekilde böyle çok tatlı, küçük, illa full mantıklı olmayan ama eğleneceğiniz maceralara çıkaran kitaplar ikisi de sizi. Ve bu ay Dragon Ball okumayı çok istiyorum. Bence iyi gelecek. Böyle hayata küçük serotonin dozu, enjeksiyonu gibi geliyor bana. Ondan dolayı çok mutluyum. Bana çok iyi geliyor bu manga serisi. Goku'yu takip ediyoruz. Goku hakkında küçük bir yavrumuz var. Maymuncuk çocuğumuz. Öyle. <laughs> Çok sevdiğim bir manga sadece ve okumak bana mutluluk veriyor. O yüzden okumak istiyorum. Başka bir amacı yok. Bu şekilde arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kitaplarımız burada ama yaprakları ve ağır olduğu için tutamıyorum. Buradalar. Umarım ki güzel bir okuma ayı olacak. Deprem linklerimiz her zaman aşağıda ve sizler neler okumayı planlıyorsunuz bu Temmuz ayı lütfen paylaşın. Eğer tatildeyseniz veya eğer çalışıyorsanız her türlü muhabbet edebiliriz. Discord kanalımıza da bekleriz. Beraber derste çalışıyoruz, kitapta okuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bunlardan herhangi birini beraber okumak isterseniz de oraya beklerim. Muhabbet ederek de okuyabiliriz. Oldukça rahat bir ortamımız var orada. Yakında orayı düzenlemek için veya oranın nasıl kullanılacağı ile ilgili bir video da gelecek. Yapmaya çalışacağız. Sadece herkesin kafaları çok dağınık bu yaz. <laughs> Belki de sıcaktan dolayı öyledir. Çünkü havalar çok sıcak. Öyle yani. <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video atmaya çalışacağım. Söz, elimden geleni yapıyorum. Ve şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Lütfen yorumlara yazın siz neler okuyacaksınız. Çünkü çok merak ediyorum. Bay bay.